Çam fıstığı var.
Hepsi var.
Abi harbiden çok böyle. İsim ne anne?
Ayşe Özdemir.
Ayşe abla. Yaşımız kaç Ayşe abla?
altmış üç.
altmış üç. Ayşe abla gel ya gel. Gel değerli dostlar. <laughs> Vallahi iyi yere tez. <laughs> Abi bak armut armut. Ayşe abla gel. Çekin mi Ayşe abla gel ya. Ne çekin onu Ayşe abla? Ayşe abla armut dibine düşer demişler.
Öyle.
Sana da burada bir yemek pişer demişler. Bir de demişler ki armudun iyisini
İnsanlar yer.
insanlar yer, evet. Oldu mu bu armut abla?
Daha olmadı.
Bu daha ham değerli dostlarımız. Şuradaki biraz kızarmaya başladı. Abla bunları ne yaptın Ayşe abla? Ayşe abla bunlar ne?
Bunlar kayası.
Gel Ayşe ablacığım benim. Kayısıyı çekirdeğini çıkardın ortadan ikiye.
Hı hı.
Ne yapacaksın bunu böyle?
Kışın yiyeceğiz işte.
Hoşaf yapacaksın.
He, kompostu yapacağız, yiyeceğiz.
Komposto yapacaksın, yiyeceksin. Ama çok iyi bakmışsın bahçeye. Hemen hemen on on beş tane ürün var ya.
Çok çok türlü.
Vallahi Allah nazardan saklasın değerli dostlar. Bak şimdi bu kayısı.
Çilek de var.
Gel anne, Ayşe abla gel. Bahçeye madem daldık değerli dostlarımız. Bak yok yok bakarsan bakarsan her şey verir değerli dostlar. Bak şu çileğin güzelliğine bak bak. Vallahi aha. Abo bal bal.
İyi toplan da hem.
Abi bal bal. Şu çileğe bak ya.
Bir şeylere de ver, hem bunlara da ver.
Ayşe abla.
Niye?
Ya bu ne kadar lezzetli bir çilek.
İyi bunlar gübresiz doğal.
Ya sanki dışı reçel gibi ya.
Hı hı.
Vallahi şuraya bak değerli dostlar. Burada bahçede aşağı yukarı yirmi yirmi beş çeşit ürün yetiştirmiş. Çilek tarlası. Bakayım Ayşe abla. Senin çileğin özelliği ne?
Doğal olması.
Ayşe abla ondan sonra bana diyorlar ki kilo almışsın.
Çok yoğun ondan. <laughs>
Daha ne yedim ya? Daha dur. Daha yiyeceğim geride. Sen bu adamın var ya. Ayşe abla bu bahçeye girdiğine pişman olursun bak.
Niye pişman olacaksın ya? Yi tükenmez o yer.
Niye tükenmez diyor.
Allah verir.
Allah razı olsun kendisinden. Şurada bir şey daha dikkatimi çekti. Murat gel. Gel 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 gel. Değerli dostlar bak ceviz. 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 Yahu şuraya bak ya. Al sana organik şeftali. Hop. Sert şeftali ha. Beton şeftali. Abi yok böyle bir lezzet ya. Allah Allah. Toprak sıcak. Su bol, verimli. Şeftalileri de görüyorsunuz değerli dostlar. Ya senin burada yok yok. Sen peki bu kadar ağacı nasıl yetiştirdin?
Burada yok.
E, eşim yetiştiriyor.
Ama yok bir lezzet. Hepsi çok ayrı bir lezzete sahip.
Ya gübre yok, bir şey yok, doğal olarak satıyoruz.
Satıyor musunuz? Rağbet görüyor.
Kendimize bereket versin. Allah
Ama çok lezzetli bak. Çilek lezzetli, kayısı lezzetli, domates lezzetli, şeftali o biçim lezzetli.
ya hepsi kendimizin olduğumuz, kendimiz ürettiğimiz için hepsi.
Mutlusun.
Ha, mutluyuz. Allah razı olsun. Hastalığımız yok, bir şeyimiz yok. <laughs>
Eyvallah. Vallahi ben de diyorum ki bu şeftalileri bize verdin, kendi elinle çilek yedirdin. Ölmüşlerine rahmet diyorum.
Amin.
Toprağın bol ve bereketli olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.